Arkadaşlar, bu videomuzda çamaşır kurutma makinemizde bir sorun olduğunu hissederseniz ya da herhangi bir komponentinde bir hata var mı yok mu diye merak ederseniz bir resetleme ya da son hatayı görmek için bir işlem yapmamız gerekiyor. Nedir bu? Program düğmemizi süper kısa 40'a getiriyoruz. Ardından cihazın ütü kurulu tuşuna basılı tutup bu düğmeyi bir tık yukarı çevireceğim. Basılı tutuyorum, çevirdim. Gördüğünüz gibi ekranda P01 yazdı ve E0-00 yazdı. Yani cihazın E00-00 yazması demek herhangi bir komponent hatası, yani bir parça hatası olmadığı anlamına gelir. Cihazımızda bir arıza varsa ya da son kurutmalarında bir hata verdiyse ekranda genellikle E ile başlayan işte E20-22, E20-30 şeklinde hatalar vererekten sizleri uyaracaktır. Sizler bu durumla karşılaşırsanız mutlaka servis desteği alaraktan sorunu çözmeye yoluna gidin. Çünkü kurutma makineleri çoğu zaman verdiği hatalar parça hatası olur ve o parçalar değişmeden de sorun çözülmüyor. P01'deyken başta basarsak cihazı çalıştırmış olursunuz. Fonksiyonları test etmek için. Yani bir cihazı hem bir resetlemiş oluyoruz hem bir test etmiş oluyoruz. Sizler de cihazda sorun olduğunu düşünürseniz bunları yaparaktan cihazı kontrol edebilirsiniz. İşlemi sonuçlandırmak için makineyi kapatmam yeterli olacaktır. Normal sonra tekrardan düğmeyi herhangi bir yere getirirsem tekrar makine aktif halde olacak. Sizler de evinizde bunu kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.